Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 345 AYT matematik kitabımızda türev 1 konusunun testlerine devam ediyoruz. Bu videoda 4. testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve ifadesi hangisidir? Şimdi limit h sıfıra giderken, bunu burada şunu hatırlayalım. Limit tanımından türevimiz vardı bizim. Nasıl yazıyorduk biz onu? Limit x x sıfıra giderken fx eksi fx0 değeri bölü x eksi x0 ifadesi neye eşitti? X0 noktasındaki türeve eşitti. Neden? Çünkü türev dediğimiz ifade değişim oranı değil mi? Değişim oranı pay kısmına baktığımız zaman burada fx eksi fx0 yani y'lerin değişimi bölü x eksi x0 x'lerin değişimi. Dy bölü dx ifadesi y'nin değişimi x'in değişiminin oranı. Dolayısıyla bu ifade bana neyi verecek? Fonksiyonun x0 noktasındaki türevi. Şimdi bazen de şöyle mesela buradaki bu şekilde de yazabilir bazen. Bazen de h ifadesini kullanıyor. Bunun için de şöyle yapıyor. X eksi x0 ifadesine h diyor. Ve limit bu sefer de h sıfıra giderken x eksi x0 yerine h yazacağım. Yani bu ifadede x gördüğümüz yere, hatta burada x'i yalnız bırakırsak x değerimiz x0 artı h gelecek. X gördüğümüz yere bunu yazıyorum. F x0 artı h geldi. Eksi x0 fx0 bölü x eksi x0 değerimiz yine h oldu. Bu şekilde olduğunda yine bu bana neyi verecek? Fonksiyonu yine aynı şekilde x0 noktasındaki türevini vermiş olacak. Şimdi benden istediği ifade h sıfıra giderken dediği için o zaman ne diyecek aslında? Burada yine f fonksiyonunun türevini senden istiyor. Dolayısıyla fx fonksiyonumuzun türevini aldığımız zaman buradan 12x kare artı 4x gelecek ve bu şekilde cevabı bulmuş olacağız. O da bize C şıkkında verilmiş. Yani bu şekildeki ifade bana aslında neyi söylüyor? Türevini yine almamızı ifade etmiş. İkinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. H sıfıra giderken yine aynı ifade buradaki fx artı h eksi fx bölü h demiş. Yani fx fonksiyonu yine bizden neyini istemiş burada? Türevini istiyor. F türevi istiyor. Buna göre fonksiyon türevini aldığımız zaman da 18x değerini buradan ulaşmış oluyoruz. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. X 1'e giderken ifadesinin değeri yani 1 noktasındaki türevini bizden istiyor. F fonksiyonu öncelikle türevini aldım. Buradan 6x artı 6. X gördüğümüz yere de 1 yazacağız türevinde. 6 artı 6'dan cevabımız 12'ye eşit. Dördüncü sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve eksi 1 noktasına, limit eksi 1 noktasına giderken demiş. Yani ne diyor? Fonksiyonun eksi 1 noktasındaki türevini al. F türev x diyelim direkt. 1 bölü x'in türevi. Bunu şöyle yazabiliriz. 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 de yazabiliriz. X üzeri 1 bölü x kareyi de x üzeri eksi 2 olarak yazabiliriz. Ve bu şekilde türev almak daha kolay. Eksi x üzeri kuvveti bir azalttık eksi 2. Kuvveti başa aldık ve x üzeri kuvveti bir azalttık eksi 3 geldi.
Eksi 1 noktasındaki türev demiş. F türev eksi 1 değerimiz. Eksi x yerine eksi 1 yazdık. Eksi 1'in eksi ikinci kuvveti. Eksi 2 çarpı eksi 1'in eksi 3. kuvveti gelecek. Bunu şöyle de yazabiliriz. Eksi 1'in burada eksi ikinci kuvveti, yani aslında 1 bölü eksi 1'in karesi. Eksi 2 çarpı burası da eksi 1'in 3. kuvveti. Ve dolayısıyla tek kuvvette burada negatif gelecek, çift kuvvette pozitif. Yani eksi 1 bölü 1, eksi 2 çarpı 1 bölü eksi 1. Buradan da eksi 1 artı 2'den cevabımız 1'e eşit oluyor. Beşinci sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. X 2'ye giderken, yani ne demek bu? Fonksiyonun 2 noktasındaki türevi nedir? F türev x'e bakalım. Burada bölüm türevini uygulayacağım. Birincinin türevi yani payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay geldi bölü paydanın yani x eksi 3'ün karesi. Ve 2 noktasındaki türev dediği için de x gördüğümüz yere burada 2 yazacağız. 2 eksi 3'ten eksi 1, 2 artı 2'den 4, buradan eksi 4 geldi. Eksi 1'in karesinden de 1. Yani cevabımız eksi 5'e eşit. Altıncı soruda fx fonksiyonu vermiş. H sıfıra giderken ifadesinin değeri. Burada bize neyi veriyor? Yine f fonksiyonun türevini ve bir noktasındaki türevini bizden istiyor. Öncelikle f türev x'i bulalım. Burada 4'ü başa aldık. X kare artı x artı 1'in kuvvetini biraz azalttık. 3 geldi ve içinin türevini alıyorum. Yani 2x artı 1 oldu. Bir noktasındaki türevini istediği için f türev 1. 4 çarpı x yerine 1 yazdık. 3 üzeri 3. X yerine 1 yazdık. Burası 3 geldi. Yani 4 çarpı aslında 3 üzeri 4. Dolayısıyla 81 çarpı 4. Buradan da 324 değerine ulaşıyoruz. 7. sorumuzda fx fonksiyonu vermiş ve 3 noktasındaki türevinin 4 olduğunu söylüyor bize. Yani f türev 3'ün 4'e eşit olduğunu vermiş. F türev x'i bulalım öncelikle. Buradan 2x artı a geldi. 3 noktasındaki türev dediği için x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 6 artı a değerimiz 4'e eşit. Buradan da a'nın değerinin eksi 2 olduğunu elde ediyorum. 8. sorumuzda fx fonksiyonu vermiş. F2 değeri 2 noktasındaki türev değerine eşitmiş. Yani f2'nin f türev 2'ye eşit olduğunu söylüyor. Şimdi öncelikle f2'den yola çıkalım. Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 8 eksi 4m eksi m geldi. Ve buradan da 8 eksi 5m. F türev 2'yi bulalım. Bunun için öncelikle f türev x'i elde edeceğim. Buradan 3x kare eksi 2m geldi. Ve türevinde x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Burada da 4 çarpı 3'ten 12 eksi 2m. Bu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yani 12 eksi 2m eşittir 8 eksi 5m. Eksi 5m'yi karşı tarafa aldık. Eksi 2m artı 5m. 8 eksi 12. Yani 3m eşittir buradan eksi 4'ten m değerimiz eksi 4 bölü 3 oldu.
9. sorumuzda dy bölü dx. Bu da ne ifade ediyor? Fonksiyonun 2 noktasındaki türevini istemiş. Yani burada şöyle diyelim, yine fx fonksiyonu diyebiliriz. F türev 2'yi istiyor bizden. Fx fonksiyonumuz da bu şekilde verilmiş. O zaman öncelikle fonksiyonun türevini alalım. 2x eksi 2 verilmiş ve 2 noktasındaki dediği için x gördüğüm yerde 2 yazıyorum. 4 eksi 2'den türev değerimiz 2'ye eşit oldu. 10. sorumuzda yine aynı şekilde y'yi bize bu şekilde vermiş ve eksi 1 noktasındaki türev. Hemen türevini alalım. Y türev diyelim burada. 3x kare artı 2x eksi 3. Eksi 1 noktasındaki dediği için x gördüğüm yerde eksi 1 yazıyorum. 3 eksi 2 eksi 3. Buradan da cevabımız eksi 2'ye eşit. 11. sorumuzda y'nin bize 4 noktasındaki türevini istiyor. Öncelikle türevini alalım. Kök x 1 bölü 2 kök x demekti. Eksi 4 bölü x, onu da şöyle yazalım. Burası kök x eksi 4 çarpı x üzeri eksi 1 olarak yazalım. Bu şekilde türev almak daha kolay. Şimdi eksi 4 çarpı kuvvetteki eksi 1'i de başa aldık. Eksi 1 çarpı x üzeri kuvveti bir azalttık. Eksi 2. Buna göre bu ifadede x gördüğümüz yere 4 yazacağız. Şöyle düzenleyelim. 1 bölü 2 kök x, burası artı 4 çarpı 1 bölü x kare ya da 4 bölü x kare olarak yazalım. 4 noktasındaki demiş. X gördüğüm yere 4 yazarsam 2 çarpı 2 artı 4 bölü 4'ün karesinden 16. Yani 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'ten cevabımız 2 bölü 4. Oradan da 1 bölü 2 değeri geliyor. 12. sorumuzda eksi 2 noktasındaki türev. Şimdi y'yi öncelikle şöyle yazalım. Üslü halde yazalım. Köklü halden türev almak biraz daha zor geliyor üslü hale göre. Mesela x artı 3'ün bunu üslü hale getirirsem 1 bölü 4. Şimdi bunun türevini aldığımız zaman 1 bölü 4'ü başa aldım. X artı 3'ün kuvvetini 1 azaltacağım. Ve buradan da ne gelecek? Eksi 3 bölü 4. İçinin de türevini almam lazım. X artı 3'ün türevi de 1. Eksi 2 noktasındaki dediği için x gördüğüm yere eksi 2 yazalım. 1 bölü 4 çarpı x yerine eksi 2 yazarsak 1. 1'in eksi 3 bölü 4. kuvveti yine 1. Dolayısıyla cevap 1 bölü 4 geldi. 13. sorumuzda 3 noktasındaki türevi istemiş. Y'nin türevini öncelikle alalım. 4 çarpı x eksi 1'in küpü artı 3 çarpı x eksi 2'nin karesi. 5'in türevi zaten 0. 3 noktasındaki türev demiş. X yerine 3 yazdık. 2. 2'nin küpünden 8 geldi. 3 çarpı x yerine 3 yazdık. Burası da 1. Yani 32 artı 3'ten 35 değerine ulaşmış olduk. 14. sorumuzda 1 noktasındaki türevini istemiş. Hemen türevini alalım. Öncelikle burada en büyük parantezden başlıyorum. Yani en üstteki kuvvetten başlayacağız. Bunu başa aldık. Sonra 1 artı x artı 1'in karesinin, burada şöyle parantez yapalım. Kuvvetini bir azalttım 2. Bir de ne diyeceğim? İçerideki ifadenin türevi. Yani 1 artı x artı 1'in karesinin türevini almam gerekiyor. Şimdi burasını şöyle yazalım yine. 3 çarpı burası 1 artı x artı 1'in karesinin, burada ikinci kuvveti gelmişti.
Bu ifadenin türevini aldığım zaman 1'in türevi 0 zaten. X artı 1'in karesinin türevini alalım. 2 çarpı x artı 1'in birinci kuvveti çarpı x artı 1'in yani içinin kuvvet türevinden de 1 geldi. X gördüğümüz yerde 1 yazalım artık. 3 çarpı, burada x yerine 1 yazdık 2, 2'nin karesinden 4, 4 artı 1'den 5, 5'in karesinden 25. Aynı şekilde x yerine 1 yazdık 2, 2 çarpı 2'den 4 geldi. Buradan da 25 çarpı 4'ten 100, 100 çarpı 3'ten de 300 cevabına ulaştık. Son sorumuza da bakalım. Dy bölü dx demiş. Eksi 4 noktasındaki türevinin 0 olduğunu söylüyor. Şimdi öncelikle bunu şöyle yapalım. Paydadaki ifadeyi paya alalım. Böyle daha kolay. 2 çarpı x kare artı ax eksi 1'in eksi 7. kuvveti diyelim. Ve bunun türevini alalım. Şimdi 2 katsayısını yazdık. Kuvvetteki eksi 7'yi başa aldık. Ve kuvveti bir azaltacağız. X kare artı ax eksi 1'in kuvvetini bir azalttım. Eksi 8 oldu. Çarpı içinin türevi diyeceğim. Yani bu ifadenin türevi. Buradan da 2x artı a gelecek. X yerine eksi 4 yazalım. Şimdi burası eksi 7 ile 2'nin çarpımından eksi 14 çarpı x yerine eksi 4 yazdığımız zaman burası 16. Eksi 4a eksi 1'in eksi 8. kuvveti. Aynı şekilde x yerine eksi 4 yazdım. Eksi 8 artı a'nın değerinin 0 olduğunu söylüyor. Buna göre a nedir? Şimdi şöyle düzenlemeye devam edelim. Eksi 14 bölü buradaki eksi 8. kuvvet demiş. Onu paydaya yazalım. Burası 15 eksi 4a'nın 8. kuvveti çarpı bir de ne var burada? Eksi 8 artı a değerimiz var. Ve bu ifadenin 0 olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla pay 0 olacak ki 0 bölü sayıdan 0 gelsin. Pay kısmı yani eksi 14 çarpı eksi 8 artı a'nın 0 olmasını istiyoruz. Dolayısıyla burası 0 olacak. Eksi 8 artı a 0 eşitse a değerimiz de buradan 8'e eşit. Evet arkadaşlar, böylece 4. testini tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.